Ahlak ilminin mütehassısları güzel ahlakı ve kötü ahlakı anlatırlarken konuya şöyle girerler. Bil cümle güzel ahlak dört esastan doğar, dört esasa dayanır. Ahlakın temeli bu dördüdür. Hikmet, iffet, şecaat, adalet derler. Ve her birini de açımlayarak onlarca yüzü geçen güzel ahlak, kötü ahlak biçimlerini anlatırlar. Bunlardan ilk üçü hikmet, iffet ve şecaat, azı ve çoğu olabilen, azı da çoğu da arıza olan, kötü ahlak olan şeylerdir. Mesela hikmetin azlığı ahmaklık, çokluğu cerbeze. İffetin azlığı efendim utangaçlık, çekingenlik, çoluğu çocuğu olmaz, aşırılığı sefahet, efendim gayri ahlaki tutumlar. Şecaatin azlığı korkaklık, çokluğu tehevvür, saldırganlık diye anlatırlar. Fakat adalete gelince azı ve çoğu olmaz. İki nokta arasından geçen çizgilerden yalnız biri doğrudur. Azı da zulümdür, çoğu da zulümdür. Adalet yerli yerine koymak demektir. Tam yerinde hareket etmek demektir. Gereğinden fazla değer vermek de zulümdür. Hak ettiği değeri vermemek de zulümdür. Hakkı teslim etmemek de zulümdür, geciktirmek de zulümdür. O yüzden bilirsiniz geciken adalet adalet değildir diye bir söz vardır. Sık sık telaffuz ederiz son zamanlarda özellikle. Adalete dair şairlerimizin işaretleri ise biter tükenir gibi değil doğrusu. Çünkü Hazreti Ömer'in kelamıdır bilirsiniz. Adalet mülkün temeli. El adlü esasül mülk. Yani adalet varsa her şey yerli yerinde sağlam, güvenebilirsiniz. Sağlam bir zemindedir. Bütün kurumlar, mülk dediği devlettir. Mülk dediği gayrimenkul değil yani. Zenginlik, servet değil yani. Devleti kastediyor. Bütün kurumlar yerli yerindedir. Orada bir sarsıntı olursa tuz kokmuş demektir. Hani eskilerin güzel bir benzetmesi var. Deri kokarsa tuzlarsın da tuz kokarsa ne yaparsın derler. Yani adaletin her şeyden önce ve özellikle korunması önemsenmiş ve işaret edilmiştir. Devlete başı bulmak bile gecikse, sofraya aşı bulmak bile gecikse, yaptığınız binada temele taşı bulmak bile gecikse telafisi mümkün ama adalet gecikmez, tez verilmeli denir. Adil kişinin davranışları hakkında da ustalarımızın, şairlerimizin harika benzetmeleri ve sözleri vardır, işaretleri vardır. Biliyorsunuz ben onlara işaret levhaları diyorum. Hayat prensiplerini vaz ederler.
Önümüzü aydınlatırlar. Yeri geldiği zaman kendini hatırlatır o güzel sözler, vezinli, şiiriyeti olan. Zaten şiir hikmetle olursa şiirdir. Sadece bir kafiye tuttu, ne bileyim kelimeler birbirine benzedi, yakışıklı durdu, kulağa hoş geldi diye şiir şiir olmaz. Şiir şuurla kardeştir, şiarla bağlıdır. Güzel olması elbette gerekir ama daha önemlisi doğru ve faydalı olmasıdır. Yani şiara riayet edecektir. Şiir mi şuur mu yani? Şiir şuura vasıta olmalı, ona yardım etmeli. İşte o yüzden unutulmaz, asırlar geçer, hatırda kalır. Mesela bir şairimiz şöyle belirtmiş. Adile fırsat düşerse kinden istibad eder. Zalim idbara düşerken dinden istimdad eder. Biraz nükteli ve sitemli bir biçimde de olsa adil kişinin davranış biçimini çok güzel ifadeye koymuş. Şöyle ki, adilin zıddı zalim malum. Adil nasıl davranıyor, zalim nasıl davranıyor onu göstermiş. Adil eline fırsat geçince intikam almayı düşünmez. Haktan, adaletten ayrılmaz, hakkı teslim eder. Öfkesine mağlup olarak, kızgınlığından etkilenerek, o bana şunu yaptı, o halde fırsat şimdi bende, ben de intikamımı alırım şeklinde davranmaz. Adaletten ayrılmaz. Hatta ihsan eder. Hatta yani daha da iyisi odur. İhsan eder, utandırır, iyilik yaparak, görmezden gelerek, yine şairin dediği gibi tegafül gösterip şermende-i ihsan eder. Yoksa adudan merd olan fırsat deminde intikam almaz. 17. yüzyıldan Şeyhülislam Esad Efendi'den, ismini zor hatırladım, Esad Efendi'den bir beyt olarak okudum. Yani diyor ki, yeri geldiği zaman, güç ve kuvvet eline geçtiği, muktedir olduğu zaman, daha önce yapılan haksızlıkları, kendisine yapılan zulümleri dahi görmezden gelerek hasmını utandırır. Yoksa intikam almaya yönelmez. İşte adil davranışı, adil kişi davranışı o. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri çocukken eve gelir ve babasının hesapla meşgul olduğunu görünce sorar. Ne yapıyorsun babacığım diye. Babası da zekat hesabı yaptığını söyler. Böylece zekatı dikkatle incelemeye koyulur. Hesabı nasıl yapılıyor, sonra nasıl veriliyor filan diye çok dikkatli bir çocuk, çok zeki. Yaşı 8-10. Hesap biter. Kendisine bir miktar gümüş verir babası. Götür bunu dayına der, dayına ver, zekatımızdır. Dayısı Sırrı Sekati Hazretleri, Evliya-i Kiram'ın büyüklerinden. Çocuk emre uyarak gider dayısının kapısını çalar. Kim o? Benim dayıcım, yeğenin Cüneyt. Niye geldin yavrum? Babam gönderdi, zekat. Size zekat gönderdi babam. Almanızı rica ediyor, selamı var. Yavrum biz zekat almıyoruz der.
Ve çocuk geri döner. Babasına gümüşleri teslim eder ama bakar ki baba ağlıyor. Bu dikkatini çeker Cüneyd'in. Acaba baba niye üzüldü? Para geri geldiği zaman üzülmek neden? Sorar. Babası şu cevabı verir. Allah adamlarının beğenmediği, elde etmek istemediği, sahip olmaktan sevinmediği, hatta reddettiği, kıymet vermediği gümüşleri toplamak için ömür harcamışım, kendime alıyorum yavrum der. Bu defa Cüneyt babasından tekrar ricada bulunur. Tekrar alır, kapıyı çalar. Dayısı almıyoruz dedik ya evladım dediğinde şöyle der. Dayıcım, Allah babama adalet etti. Sana ihsan etti. Şimdi ne kadar kritik bir değerlendirme. Lütfen dikkat buyurun. Babama adalet etti. Babama muamelesi adaletle. Sana ise ihsan etti. Sen beni kapıdan biraz önce çevirdin. Adalettir. Kabul etmek zorunda değilsin. Adil bir davranış bu, tamam. Ama madem sana ihsan edildi, sen de bana ihsan et, kapıyı aç der. Sorar Sırrı Sakati Hazretleri. Oğlum Cüneyt, babana ettiği adalet nedir? Bana ettiği ihsan nedir? Allah'ın. Çocuk der ki, babama zekatı emretti, vermezse yanar. Bu adalettir. Seni ise serbest bıraktı. Alsan da almasan da yanmazsın. Mesul değilsin. Her iki durumda da senin için bir tehdit yok. Bu ihsandır. Yavrum ben gümüşlerden önce seni kabul ettim diyerek hem zekatı kabul etmiş, çocuğu ve babasını gönüllemiş, hem de Hazreti Cüneyd'i tedrise almış. Artık ondan sonra uzun süre boyunca, yıllar boyunca talebesi olarak onu yetiştirmiştir. Ve Seyyidü Taife Cüneyd-i Bağdadi diye dillerde kalmış 12 asırdan bu yana. Evliya-i Kiram'ın büyüklerinden. İşte ileride bir gün sordular. Dayın sana ne öğretti diye. O da iki şey öğretti. Birincisi, kendisine ilk gittiğimde paraya, altına, gümüşe nasıl bakılacağını öğretti. İkincisi, her gece yatarken kendimi hesaba çekip kendi kendime gizlediğim niyetlerimin dahi Allah tarafından bilindiğini hatırlatmamı öğretti. Bunu tekrar tekrar kendime söylememi, sessiz, dil damak oynamadan, biri yanımda olsa duymaz. Ama içimden kalbimle söylüyorum, Allah benim her şeyimi biliyor diye özel bir ders verdi. Bu benim kalbime işledi. Ne olduysa bundan oldu. Yani birincisi dünya sevgisini terk, ikincisi Allah sevgisini yerleştirme. İşte adalet.
Adaleti böyle tarif ediyor evliya. Neymiş peki? Cenab-ı Hakk'ın emrine uymak adalettir. O emrin dışına çıkmak zulüm. Herhangi bir şekilde emri görmezden gelmek ya da görse bile ihlal etmek. Yani tabi bizler Cenab-ı Hak'tan ihsanla muamele, merhametle muamele bekliyoruz. Yoksa adil bir terazide hangimiz yaptığımız iyiliklerle kurtarabiliriz ki? Sadece bir gözümüzü terazinin bir kefesine koysak, ömrümüz boyunca yaptığımız bütün iyilikler ve sevaplar öbür kefesine konsa, adil bir yargılamada elbette iflas durumunda oluruz ki sadece bir gözden bahsediyoruz. Vücudumuzdaki onca nimet, onca imkan, fırsat, akıl, fikir hepsini bir tarafa koyduğumuz zaman, değerlendirdiğimiz zaman hakikaten adil bir yargılamada çok zor durumda kalırız. Kazanmamız mümkün değil adeta. Yani insanlar cennete ihsanla girerler. Cenab-ı Hakk'ın lütfudur, ihsanıdır. Fakat muamelelerimizde, işimizde adil olmak demek, adaletin iki tanımından söz eder Evliya-i Kiram. Büyükler adaletin iki tanımını söylerler. Biri şudur: bağlı bulunulan kanuna uygun davranmak adalettir. Yani mesela hakim kanuna uygun hüküm verdiyse bu adildir. O bağlıdır yani, onun adaleti kanunca tarif edilmiştir. Halbuki adaletin yüksek tanımı şu: Malik'in mülkünde dilediği gibi tasarruf edebilmesidir adalet. Yani Allahu Teala mülkünde dilediği gibi tasarruf eder. İşte bu manada Cenab-ı Hakk'a adil deriz. Adil bu manada denir. Yoksa öbür manasıyla Cenab-ı Hakk'a zalim demek olmayacağı gibi adil demek de olmaz. Çünkü bağlı olduğu bir kaide yoktur. Bütün kanunların, kaidelerin, kuralların sahibi odur. O mülkünde tasarruf etmektedir. Verdiği nimetler ihsandır. Adalet ile ihsanı aslında birlikte düşünmek ve anlamaya çalışmak lazım. Bir muamelede üç türlü vaziyet vardır. Zulüm, adalet, ihsan. Şunu çok basit bir örnekle açıklamamız gerekirse, gittiniz kuru yemişçiye, baktınız leblebinin kilosu 20 lira. 10 lira bıraktınız tezgaha, dediniz ki bana bu kadar leblebi ver. Size yarım kilo tartar verirse bu adalettir. 450 gram verirse zulümdür, 550 gram verirse ihsandır. Sizden önceki müşteriye 550 gram verdiğini görüp de bana da o kadar vereceksin diyemezsiniz. İhsandır, o talep edilme hakkı yok. Ama 450 gram verecek olsa 500'e tamamla diyebilirsiniz. Çünkü adalet gereğidir. İhsan karşılıksızdır. Onun da üstü var mı? İhsanın da üstü İsar. Yani dedi ki ahlak alimlerinden meseleyi birazcık Görmek lazım, onların anlatım tarzlarına bakmak lazım. İsar ise muhtaç olduğunu vermek demektir. İhsan karşılıksız vermek tamam ama İsar onun da üstünde kendisi muhtaç olduğu halde kendi ihtiyacını göz ardı ederek vermek demektir ki çok yüksektir. Hazreti Peygamber aleyhisselam en belirgin vasfının, ahlakının bu olduğunu kendisi ifade buyurmuştur. Soruldu, peygamberlik Cenab-ı Hakk'ın özel seçimiyle olur, dilediğine verir ya Resulallah. Fakat biliyoruz ki her peygambere peygamberlik tevcih etmesinin, o vazifeyi vermesinin görünürde bir sebebi vardır ahlaka dair. Sizdeki sebep neydi denildiğinde İsar sahibiyimdir buyurmuşlardı. Yani buradan da bir ders çıkarıp kendimize şöyle yapmamız herhalde yerinde olur. Yaşadığımız hayat içerisinde ona benzemek kastıyla az da olsa bir isar etmek, ona benzemek için bize lazım olan, ihtiyacımız olan bir şeyi bizden daha fazla ihtiyacı olduğunu gördüğümüz, düşündüğümüz birine karşılıksız hiçbir şey beklemeden vermek bize lazım. Bu bizi kurtarır ondan ziyade. Ne demişti Abdülhakim Arvasi Hazretleri? İyilik ödünç değildir. Yapılır ve unutulur. Ver ve unut. Eskiler öyle derler. Ver kurtul. Yine eskiler derler ki, verdiğin senin, aldığın değil. Elini vermeye alıştır bir gün can vereceksin. Beden almakla doyduğu gibi ruh vermekle doyar.